Devam ediyoruz ki. Koyunlarım bu arada kaçtı. Hem de hepsi kaçtı. Reklamlar sağ olsun. Hepsini öldüreceğim. Bir oyundan çıkalım. Bir girelim. Bunu bir survival yapalım. Ne yapalım biliyor musunuz? Şey alalım. Adı neydi onun adı? Adı neydi onun adı? Hem bundan alalım. Hem inek alalım. Hem koyun alacağım. Tavuk. Bilgir. Bilgirsin oğlum sen bilgir. Evime kedi alacağım. Zaten şeyim var. Ne yapacağım biliyor musun? Hiçbir şey. <laughs> Bir dakika. Da burada tasma vardı. Tasma. Tasma yok mu oyunda? Ağzını sıçayım. Tasma yok. Lan tasma nerede? Tasma. Yok ama. Gel lan buraya. Seni ağzına sıçacağım hepinizin. Kaçtığınız için ağzınıza sıçacağım. Kırın lan. Şerefsiz. Kırdım. Aferin bana. Ölmek zorundasınız artık. Neyse. Yeni 3 tane koyun koyacağım. Aa, hem de bir de renkli. Şimdi yanınıza geleceğim. Her şeyinizi alacağım. Söveceğim. Özür dilerim aşkım. Siz ne istiyorsunuz? Sizi kırpabilir miyim? Sizi kırpayım. Sizi kırpayım mı? Yok. Zaman alacağım. Zaman alacağım ben. Unut beni vay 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 vay. Unut beni ay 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 ay. Bırak beni vay vay vay. Arkadaşlar bu arada bunlar tavuk. Bilir. Saman alacağım. Ay ağzını. Oh my god teyze.
Ben mal gibi izliyorum teyzeyi. Neyse. O ne lan? Örümcük. Şimdi ilk canavarımı öldüreceğim. Yaşasın. Canavar öl. Öldürdük o canavarı. Aferin bize. Sen benden mi kaçtın o? Onu öldürmek isterdim ama onunla hiç uğraşamam. Çünkü o bir pislik. Sorting. Bir tane zaman alacağım. Alacağım. Artık koyunlarımızı besleyebiliriz. Yaşasın. Neyse. Oyundan çıkacağım. Bunu normal dünya yapacağım. Sonra gireceğim tekrar. Sonra tekrar dışarı çıkacağım. Akşam oluyor diye. Çünkü canım istedi. Evet. Gel. Sen gel. Şu siyahlıyla evlen istiyorum. Gri. Gri bebeğim olacak. Gri bebek. Hani nerede? Plazada. Tamam. Bunlar oldu. Ödüm kopuyor bir yandan ha. Arkamdan zombi gelecek diye. Beni gebertecek diye. Lan çekil hayvan. Çocuğu göreyim. Çocuk yok. Lan çocuğu ezdim. Tamam. Aferin oğlum. Hay ağzına sıçacağım şimdi senin. Ağzına sıçacağım. Asla ben küfür etmem. Asla da bu hiçbir videomda da küfür etmem. Bu video hayır. Bu videoda da aslında etmedim. Değil mi? Lan mal mıyım ben? Yiyecekleri öbür tarafa koyuyorduk da. Biraz fazla salağım herhalde. Ya bunu alacağım. Mesela bunu alacağım. Mesela bunları alacağım. Böyle yani. Şunu koyayım. Okey. Bunları koyalım. Aa, tam doluyor. Artık buraya bir şey koyamayız. Yuhuu!
Çünkü bu bir yumurta. Bir tane alayım. Acaba atınca ne oluyor? Hay ağzından bismillahirrahmanirrahim. Oh my god, yüz çiziyor. Bu nasıl olabilir? Hay ağzına sıçayım. Bu yumurtayı atarsam ne olur? Hayır. Ağzına sıçayım seni. İki kanka kaçtınız. Lan çekil. Malım ben. Lan tavuk. Civciv. Açıyorum resmen mal gibi. Allah'tan yumurtam boşa gitmedi. Bari yiyeyim bunu. Attım. Bu muydu yani? Nerede benim tavuğum? La tavuğum yok ha şimdi de. Evet, ilk önce bir dışarıda deneyeyim. Evet. Bakın bu bir tavuk. Tavuk. Sen kal, aferin. Dur. Bir tane yavru, bir tane daha olsun. Bir tane daha olsun. İki yavru yeter. Sen neden kaçtın hayvan? Hem sen bir hayvansın, kaçarsın. Ben etrafımı tavuklarla doldu. Fazla sıç tavuklar. Puh. Mama. Mama. Bu eşek oğlu eşek neden geldi şimdi? Karnını biliyor. La acıkmıyorum abi, bu nasıl iş? Canım da gitmiyor. Bok gibi oyunun içine düştüm. Mal gibi de bir tipim var. Değiştirmek de istemiyorum, uğraşmak. Oyun donuyor. Vay. Vay amına koyayım yani. Şimdi siz kaçtınız değil mi? Al. Lan neden çocuklara vuramıyorum? Öl. Eğer benden kaçarsan böyle olur. Sen de öl. <laughs> Bana bakarak öldü. Öl. Geber. Ben biraz büyük bir şey öldürelim. Canım sıkılıyor ya. Kaybolmak da istemiyorum.
Ölmek de istemiyorum aslında. Biraz canım kendime vuramıyorum. Dur, bir yerden atlayacağım. Malım çünkü ben. <laughs> Atlayamıyorum. Atlasın. Şimdi buradan yukarılara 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 çıkacağım. Hiç bana göre değil bu iş. Acıkmıyor. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Nasıl? İki part oldu. Aa, koyunlarımın yünleri çıkmıyor. Böyle kallar koyunlarım. İneklerim aç. Tavuklarım aç. Tavuklarım kaçıyor. O tavuk nerede? Onun ismini vereceğim. Artık o çin çan çon tavuk. Çin çan çon. O yüzden ilk onu besleyeceğim. Pardon, oradaydı yemler. Tavuk şeylerim de kaçtı. Şunu da alacağım. Şu an kılıçsızım. Bir zombi gelse arkamdan ona hiçbir şey yapamam. İlk önce onu besleyeceğim. Hepiniz toksunuz mallar. Aa, tavuk oldu. Aa, çok sesli. Sizi unutmadım salaklar. Çekil çek. Arkamdan bir şey var gibi hissediyorum ama. Oh, hangi şerefsizse onu öldüreceğim. Amına koyayım. Sen de bir gün bu yiyeceksin. Evet. Sen doymadın. Bir tane de burada yavru vardı ama. Ha, ne tatlı. Burada bir şey var ama. Ne acaba? Aha, bu tavuk aç.
Ha, az önce burada Freddy. Yani kim? Kime? Ne oldu? Ne oldu şimdi? Sen doymadın ki. Çekilin bir. Freddy besleyeceğim ben. Dın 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 dın. Açılsın. Ağzınıza sıçayım, açın. Dın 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 dın. Dırın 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 dırın. Bakın şu anda çömeldi. Ah, ayağa kalktı. Bakın yavaşım. Derin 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 derin. Derin. Dın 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 dırı dırı dırı. Çisim geldi. Seni akıllı nerede yani? Hay seni akıllı, vay seni akıllı. Ağzından sıçacağım ben. Ay ellerim terledi resmen. Abi ne kadar zekisin. Resim çiziyor abi. Oh my god. Artık resim neyse ağzımıza sıçtı yani. Dünyama gireceğim. Abi. Bak son giriş. Son yani. Bak zaten bundan sonra videoyu ben bitireceğim artık. Ben bitireceğim videoyu. Ama videoyu ağzıma sıçarken bitireceğim. Yani son kelime. Ay, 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 ay. Hiçbir şey bulamadık. Reklam çıktı hep karşımıza. İsim plaketi bulamadık. Yani acıkmadık, canımız gitmedi. Bir canavar öldürdük alt tarafı, o da şeyken. Bize saldıramadı çünkü bu moddaydık. Bulamadık şeyi de. Nedir adı? Adı neydi lan?
İşte bulacağımız şeyi bulamadık. Yani bok gibi bir video oldu. Hep rahat moda girdik. Yani hep reklam karşımıza çıktı. Tavuk öldürdük. Bir tane örümcek gitmedi, acıkmadık. Artık nasıl ise kardeşim. Ve şu çiçeği yok etmek istiyorum. Çünkü hep örümcekmiş sanıyorum. Bir şey daha öldüreceğim. Allah'ıma bin şükür. Öl. Öl ağzına sıçayım öl. Neyse bir kere de. Bu tavuk ölmüyor. Hiçbir şey yok değil. Köyüme bak. Yoruluyorum. Olmuyor. Ve bu videoyu asla ama asla ama asla reklamla bitirmeyeceğim. Bunu bilin.